Kantarım bak ne diyeceğim.
He dede.
Biz Ev Kadınları Koruma Derneği olaraktan bir karar aldık. Kantar Holding'e diyoruz, bir ricamız var.
Ne ricası bu ya? Hı?
İşte de biliyorum Kantar'ın memleketin durumu malum. Geçim zor.
Hayat pahalı.
Et, hayat pahalı.
Bana bak, gene başladın sabah sabah, başladın, başladın, başladın.
Ekmek aslanın ağzında.
Geveleyip durma. Ne diyeceksin açık açık söyle.
Diyorum ki hani işsiz kadınlara diyorum Kantar Holding'de iş versen diyorum ben. Ondan da öyle dediler bana.
Ben Kantar Holding'de o karılara iş vereceğim.
He.
Lan sokaktan böyle kelle hesabı toplar gibi işçi mi alınır lan? İmtihan açıyorum, imtihana girir kazanırsa buyursun başımla beraber, Allah Allah.
Ama sonra bir şey daha var Kantar'ım.
Ne var?
O kadınları sen alırsın ama kocaları da izin vermiyor ki.
Ben ne yapacağım kocalara izin vermiyorsa Allah Allah. Demek ki kocalara evi geçindiriyor ki ihtiyaç duymuyor şu karının çalışmasına.
Ama canım sen de Allah'ını seversen bilmiyor musun? Adam geçinemez, nefesi kokar, geçim parası yoktur. Yine de kadını işe yollamayacağım diye tutturur.
Ne yapayım yani, ne arayayım, tatlım kıymatım. Şimdi derneğinize geleyim de lütfen karılarınıza izin verin diye adamlara mı yalvaracağım ya? Hah, geldi işte. Nerede kaldın kızım sen? Nereden geliyorsun?
Korostan, korostan.
Ne korosu ya?
Koros, koros beyefendi. Ay kır koşusu yani anlayacağınız kır.
Ha kıra gitti koştu. <laughs> Lan memlekette kır mı kaldı? Nerede bir kır görsek ya apartman diktik ya gece kondu koyduk.
Yok Kantar, senin dediğin gibi değil o.
He.
Bizim torun var ya, o bir tane otobüs kiralamış.
He.
Ondan sonra böyle cross yapmak isteyen adamlarla kadınlarla da konuşmuş. Onları sabahleyin dolduruyor şeye, otobusun içine. Kırlara götürüyor. Orada koşuyorlar, koşuyorlar. Sonra tekrar toplayıp herkesi kapı kapı evine bırakıyor.
Ulan şuna bak, sivri zeka. Gene benim torunun kafasından çıktı değil mi?
Ama fena mı oldu işte beyefendi? Hem darçın para kazanıyor hem de biz spor yapmış oluyoruz.
Lan torun para mı kazanıyor? Kaç para kazanıyor?
Evet bir şey çok değil Kantar'ım. 20 milyon.
Ne? Çok değil. 20 milyon dediğin yani aylık mı bu?
Yok beyefendi.
Haftalık.
Yok beyefendi. Günlük.
Ne? Günlük ha?
Günlük 20.
Günlük. 20 milyon kayma veriyorsunuz bir günlüğü. Aferin lan, aferin lan benim toruna bak. Sizin gibi gazları bulmasa nereden kazanacak? <laughs> 20 milyon. <laughs>
Geldik. Ay. Ha, geldik anne.
Ay. Ay mahvoldum. Artık benim bu krosta hiç cirak etmeme imkan yok. Ay. Aman yarabbim.
Ay, ay anne ben de isteyerek yapmıyorum. Ama ne yapayım ki benim bu Timurlenk ısrar etti işte.
Her tarafım ağrıyor.
Oh.
Her tarafım. Sabahlara kadar nasıl yaptığımı bir ben bilirim, bir Allah bilir. Ya hem niye Nuriş gelmiyordu, ben koşuyorum habire?
Ay. Ay anneciğimin babamın yanında olması gerekiyormuş.
Aa, ama istediği şeylere pek güzel izin almasını biliyor.
Evet, bugünün performansını açıklıyorum. Babaannem ilk 400'de çok fena değildi gerçi ama daha iyi olabilir. Anne sen çok iyi gidiyorsun, hatta biraz daha çalışırsan profesyonel bile olabilirsin.
Ey yaşasın.
Ay oğlum ben artık gelmiyorum, kusura bakma.
Ben de gelmiyorum.
Aa, ya bakın lütfen, benim bu turizm şirketine ödediğim paralar var, vergilerim var, yaptığım organizasyonlar var.
Yeter.
Ayrıca bu 15 günlük bir program.
Ama sen bizden paraları peşin almadın, ne oldu? Bütün kombine biletleri bize sattın.
Tamam, tamam ben de vazgeçtim.
Bir dakika, umarım paralarınızı geri istemiyorsunuz değil mi?
Aa nedenmiş o? Ben paramı geri istiyorum.
Aa, o alırsa ben de alırım.
Tamam.
Satarsın başkalarına, verirsin bizim paralarımızı.
Tabii orası öyle ama tamam, biz bir aileyiz ayrıca ama biliyorsunuz bu profesyonel bir iş yani, değil mi sevgili ailem?
Ha. Aa, hiç önemli değil Timurlenk, hiç önemli değil.
Aa.
Haftalığından kes veririm, oldu bitti.
Ya.
Ya.
Allah Allah! Bu yumurtanın içi de görünmüyor canım. Tavuk yumurtasına benziyor. Sanki...
Şerafettin, Şerafettin geldi mi siparişler? Allah'ım.
Geldiler enişte, buyur.
Ya bunlar son siparişler biliyor musun? Harika olacak bu iş.
Enişte sen bunların keklik yumurtası olduğundan emin misin?
Ne demek istiyorsun? Emin misin diye. İngilizlere o kadar para veriyoruz yani. Boşu boşuna mı ödüyoruz bu paraları? Tabii ki keklik yumurtası.
Bir işe girdin ya, sonun hayırlısı olsun. Dayımın da haberi yok, duyunca ne der acaba?
Vallahi Şerafettin, sen de dayının girişimcilik ruhu hiç yok. Hiç ona benzemiyorsun biliyor musun?
Enişte sen de ilk defa bir ticari heyecan görüyorum. Daha evvel UFO'larla, kazalarla uğraşıp dururdun. İlk defa bizim anlayacağımız bir ticaretle uğraşıyorsun.
Şerafettin'ciğim bak canım, bunlar basit işler. Şimdi şöyle düşün. Enişten bir yatırım yaptığı zaman ne kazanıyor?
Mesela ne kadar?
Şöyle, ilk hedefim kısa bir süre için 1,5 milyon.
1,5 milyon?
Tabii dolar bazında.
Aman deli para bu Timuçin enişte.
Ya bakıyorum gözlerin açıldı.
Nasıl açılmasın Timuçin enişte? Tam 1,5 milyon dolar.
Herkes tavuk çiftliği, hindi çiftliği açıyor ya. Biz keklik çiftliği açıyoruz. Bak düşünebiliyor musun? Keklik çiftliği, zeka burada. <laughs>
Aşk olsun enişte, böyle bir işe giriyorsun benim haberim yok. Hani anca beraber kanca beraberdik.
İşte şimdi haberin oldu.
Beni de ortak alır mısın Timuçin enişte?
Valla bir saniye yoruldum, biraz şuraya oturayım dinleneyim. Yani ortak alabilirdik ama üretime falan başladık ya. Şimdi bu saatten sonra biraz geç olur.
Ben yabancı mıyım Timuçin enişte?
Yok tabii de madem o kadar ısrar ediyorsun, ben de zaten biraz nakde ihtiyacım var. Yani olabilir, bu iş olabilir.
Ne kadar?
<laughs> Vallahi şimdilik 70-80 bin dolar falan yeterli olabilir.
Bu çok para Timuçin enişte.
Ama kazanç da çok Şerafettin. Bir düşün. <clears throat>
Yumurtanın kulpu yok, gözlerimde uyku yok. Pişir Kadir yumurtayı, hiç kimseden korkum yok.
Oo maşallah, türküler, mürküler, bu ne neşe böyle, ne keyif.
Ne var la?
Sahil çaycım.
Bir şarkı söylemekte mi yasak oğlum?
Yok canım, niye yazık olsun yani maşallah, hayırdır ne bu böyle ha?
Ne? Sağında yumurta görmüyor musun?
Onu görüyoruz da yani keyfine diyecek yok ha, sen iyisin valla. Bir yandan türkünü çığır, kendine ziyafet çek, biz de sabahtan akşamaca o arabanın içinde direksiyon sallayalım be.
Bekle, yumurtanın ziyafeti mi olur be? Ne Timuçin Bey'in odası tavuk çiftliği gibiydi, bir golü de biz kaptık.
Aman. Mis gibi de koktu ha.
Bana bak, bana bak, bana bak.
Bir parça ya, bir parça.
Biz buraya kahvaltı etmeden geliyoruz oğlum.
Ya bir parça alayım işte hadi gel.
Bir parça ama.
Ya bir parça alırım ben, sen meraklanma. Ya bir parça ha.
Parça o mu lan? Hepsini kaçırdın. Bana bak, bana bak. Timuçin Bey'e söylemek yok ama ha. Tamam mı?
Yok yok, ben meraklanma dur.
Aramızda kalır. Dur lan.
Oğlum sen dur bir dakika ya.
Oğlum.
Ay kızım nerede çıktı yine bu Allah aşkına?
Anneciğim ne yapayım, kayınvalidem randevu almış.
Şimdi bir dakika Nur abla, esasdan bu adam 20 yaş gençleştiriyor mu?
Evet, gençleştiriyor. Bu Doktor François Fransa'dan Türkiye'ye bir hafta için gelmiş. Bütün sosyete kuyrukta. Kayınvalidem de araya böyle hatırlı birilerini koyarak zorla randevu alabilmiş. Ya.
Ya pek anladım, hadi kayınvaliden gidiyor. Sana ne oluyor, sen niye gidiyorsun? Senin ihtiyacın mı var kızım?
Anneciğim tabii ki benim ihtiyacım yok ama ben kayınvalidemin yanında olmak için gidiyorum.
Aslında şu Tijen Hanım da öldürecek yani beni. <laughs> Hani derler ya horoz ölür gözü çöplükte kalır diyerek de. Nereden bulur böyle kestirmeyi, biçtirmeyi, gerdirmeyi?
Döndü, döndü. İstersen seni de götürelim ha?
Benim katiyetle böyle bir şeye ihtiyacım yok. Benim hevam yerinde. Ayrıca gençliğim, güzelliğim de herkesin dilinde. Tijen Hanım kendine düzelttirsin.
Vallahi çocuklar düşünüyorum düşünüyorum da vallahi hiç akıl sır erdiremiyorum ben bu işe. Allah'ın verdiği bir surat vardır insana. Allah'ın verdiği şey bozulur mu? Seneler geçtikçe insanlar ihtiyarlar, yaşlanır. Her yaşında ayrı bir güzelliği vardır. Böyle kestirip biçtirmek Allah'ın gücüne gider.
Anne kayınvalidemi tanıyorsun işte. Son zamanlarda yaşını biraz aklına taktı.
Tabii tabii takar. Niye taktığını da biz biliyoruz. Bu gençleşme sevdası. Onun aradığı gençlik değil, koca.
Döndü.
Ay, yalan canım.
Aa, döndü.
Oğlum ben anlayamadım. Tekstilde durum... Bana bak oğlum, bütün işçi fiyatları artmış. Baksana burada.
Daha iyi biliyorsun, işçi maliyetlerinde bir artış yapma durumuna geldik. Şu anda yeni işçi almak zorundayız.
İşçi alımı mı?
Ha, işçi alımı daha iyi.
İşçi alacağız.
Ha.
İşçi almayacağız oğlum. İşçi almayacağız.
Neden daha iyi?
Sen boş ver. Ey Nuriyeciğim, şimdi senin dediğin olur bak bakalım. Ha.
Ne dedin daha iyi?
Anlarsın oğlum, anlarsın. Şimdi sen beni dinle, anladın mı? Şimdi bu memlekette atıl kalan bir takım iş gücümüz var, biliyor musun? Ha. Ne, anladın mı?
Anlayamadım daha iyi.
Anlasan şaşardım zaten. Oğlum bana bak, şimdi Kantar Holding olarak, anladın mı, ev kadınlarının ayağına makinalar götüreceğiz.
Buyur.
Yani bizim dikiş makinamızı, ütü makinamızı, tekstil makinası var ya, ha, örgü makinasını bunlardan götüreceğiz, vereceğiz evlere.
Evlere aletler mi koyacağız daha iyi?
Allah anlayışına kurban olsun lan yeğenim. Aletler koyacağız, aletler vereceğiz. İsteyen, anladın mı? Gazeteye ilan vereceğiz. Onlar da gelecekler, bizden bunları alacaklar. İç gücünü harekete geçireceğiz. Dolayısıyla taksit taksit de bunları alacağız. Anladın mı baba baba baba?
Böyle bir uygulama hiç görülmedi daha iyi.
Görünmedi mi? Tamam. Dur bakalım. Ne lan bu? Bu ne lan bu? Bu yumurta nereden çıktı lan? Bu yumurta faturası ne?
Timuçin eniştemin yumurta faturası daha iyi.
Lan Timuçin enişten kafadan kontak mı lan? Kuluçkaya mı yatıyor bu hafta? Yumurta alınır mı lan? Abo! Amanın! Lan bana bak! Hem de bu ithal yumurta lan! Olur mu lan ithal yumurta? Memlekette yumurtaya gram mı girdi?
Ne bileyim daha iyi.
Ama çok rica edeceğim. Yani hiç mi mümkün değil? Canım neyse veririz parasını. Para mühim değil. Ya hemen şakadan nakit veririm. Anlıyorum. Hiç imkanı yok ha. Peki bu Doktor Bay Fransız gelmeyecek mi? Ha. Ya belki canım bir vazgeçen olur. Hani ben gelmiyorum vazgeçtim deyip sırasını devreden olur. Randevuyu iptal eden olur. Ay yapar mısınız? Ay çok teşekkür ederim. Benim adım döndü. Döndü Kantar. Tabii öyle bir şey olursa hemen telefonunuzu bekliyorum. Çok mühim benim için. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ay, ay, ay.
Beni de korkuttun. Ne oluyor? Kimden konuşuyorsun sen?
Marketler.
Ne?
Yani halıları dozu bitmiş, onu sipariş ediyordum. Markete aradım onun için.
Onun için.
Şimdi bana bak, sen yalan söylemesini hiç bilmezsin. Ben bu kadar senelik döndüğü tanımam mı? O doktoru arıyordun yine değil mi?
Senden de hiçbir şey saklamıyor be hanımcığım.
Ah, ah bu Tijen Hanım yok mu? Ah nereden bulur böyle şeyleri çıkarır yerin altından bizim başımıza da dert eder.
İyi ama hanımcığım merak ettim işte yani dertten değil. Hani nasıl oluyor acaba esnaftan böyle 20 yaş gençleştiriyor mu? Belki fazlalıkları alıyor filan diye. Meraktan aklım almadı ama...
Merak da merak kızım, bunlar para tuzağı para. O Fransız doktorun memleketinde hiçbir kokona kadın yokmuş. Görmüyor musun filmlerde filan bir sürü kokona karı var. Gidip de onlara düzelttirseydi. Buraya gelip bizimkilerle ne uğraşıp duruyor? Sen sonra niye sen gençsin, güzelsin. Endamın her bir şeyin yerinde. Ya şey mi, sinema artisti mi olacaksın kızım?
Peki Tijen Hanım sinema artisti mi olacak?
Can, olur Tijen, her bir şey olur. Her bir şey olur Tijen.
Değil mi?
Ya.
Evet, 30 bin keklik, 50 dolar yanlış yazdık. Dolardan eder. Ay, 1,5 milyon dolar, tanrım 1,5 milyon dolar. <laughs> Gözlerimden çıkıyordu, gözlerim yerlerinden.
Timuçin enişte, Timuçin enişte, Timuçin enişte.
Ay. Ne var Şerafettin?
Artık ortaklığımız perçinleşti. İşte dekont paralar bankaya yatırıldı Timuçin enişte.
İşte harika, ben ticari atılım diye buna derim Şerafettin. Bak ben de şimdi neyi hesaplıyordum biliyor musun? İlk partiden kazancımız. Ne yazıyor burada, oku. Görmüyorsun değil mi?
Yok.
1,5 milyon dolar diyor, 1,5 milyon dolar.
Benim payıma düşen
Ya hemen kendi payını düşünüyor. Tabii ki yarısı.
750 bin dolar.
Aynen öyle.
<laughs> Yaşasın, zengin olduk Timuçin enişte.
Evet zengin olduk ama işleri hemen devam etmeliyiz. Sen şimdi bu yumurtaları ve kendi odandaki yumurtaları doğru keklik çiftliğine götür. Ben hesaplara devam edeyim.
Bu paraya hammallık bile yaparım Timuçin enişte.
Paranın adını duyunca nasıl da cin gibi oldu. <laughs> Ama yakında kayınpeder babacığım ticari hayattaki başarımı görecek ve beni takdir edecek. Belki de arkama şöyle kocaman bir resmimi koydururum. Şöyle bir dursa.
Ne yapıyorsun sen burada Durmuş efendi?
Aa, ben mi? Sahi müdürüm, ben yumurtalar buraya düşmüş de yumurtaları yerine koyuyordum. Neredeydi? Ha, şurada mıydı?
Ne olmuş yumurtalara canım?
Yok, şuradaydı. Ben de hani meraklandım da siz de nereden aldıysanız bana söyleyin, ben de alayım dedim bu yumurtalardan.
Lan 40 yılda bir iş yapalım dedik, Mısır'daki Sağır Sultan bile duydu canım.
Ama şöyle demeyin sayın müdürüm, o kadar lezzetli yumurta ki yani. Ben yumurta yedim yedim ama hayatımda böyle lezzetli yumurta yemedim yani.
Ya ne lezzeti canım,
Şey canım, Kadir Efendi çay ocağında bize şöyle 5 tane kırdı. Ben de bir kuzu, yani birkaç tane yumurta yedim. Ama ne kadar lezzetli yani, barnaklarınızı yersiniz ha.
Lan yumurtaları yediniz mi lan?
Ya bu kadar kızacağınızı bilseydim söylemezdim. Alt tarafı yumurta sayın müdürüm nedir ki?
Lan siz aklınızı mı kaçırdınız lan? Bunlar kuluçkalı keklik yumurtası be!
Keklik yumurtası mı? Yaktın beni sayın çaycım. Aman mahvoldum. Peki bana bir şey olur mu sayın müdürüm?
Hemen şu adam bulalım.
He.
Allah'ım kurtar beni bunların elinden canım yanıyor.
Bulalım. Ben de geliyorum, bekleyin beni.
Şöyle bol köpüklü olsun da beyefendinin hoşuna gitsin.
Ne yaptın sen lan?
Ne oluyor şefim?
Ya yumurtalar yenir mi lan?
Ah beni gammazladın değil mi lan?
Ne gammazlaması be? Hem kendini yaktın hem de beni yaktın.
Ne oldu ki ya?
Ya onlar kuluçkalı keklik yumurtası be!
Keklik mi? O da ne oluyor?
Elinin körü olur. Bak bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Ne oldu lan?
Benim mideme acayip bir şeyler oluyor. Karnım ay, buruluyor karnım. Bana su verin hemen.
Aha iç oradan da iç.
Ay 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 gittim ben.
Yavaşla boşa akıtma.
Ya güzelim yok öyle bir şey ya. Ya ben Selin diye birini tanımıyorum ki. Ya kim? Hangi akşam kim görmüş bizi, hangi barda? Ya yok güzelim, yalan bunlar. Bizi çekemeyenler söylüyor ya. Ya neyse ben seni sonra ararım, tamam mı? Hadi bay bay, öptüm. Merhaba anne, bu hanımefendi kim?
Aa, arkadaşım.
Görüyor musun oğlum bile beni tanımadı.
Aa!
Merhaba.
Aa babaanne! Oh, inanamıyorum, gözlerime inanamıyorum ya.
Babaannenin yeni imajı.
Çok güzel olmuş ya, hayret.
Ah, derhal Nuriş'e gitmem lazım. Kim bilir beni böyle görünce ne kadar şaşıracak. Ay akşama değil değil ben hemen gideyim müsaadenizle. Geliyorum Nuriş'e doğru.
Anne, inan ki ben bile tanıyamadım görünce.
Ya babaanneciğim, babaanne gitmeden önce seninle bir dans edelim biz ya.
Derhal. Da da dan da da dan da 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 da.
Lan oğlum bir kahve istiyoruz, bir saat önce geliyor lan.
Kusura bakmayın Sayın Kantar.
Niye bağırıyorsun lan? Odada başka biri mi var? Ha?
Yok Sayın Kantar.
Ne biçim ses lan bu ses ne?
Böyle bir şey oluverdi işte Sayın Kantar, ne yapayım?
Lan ne biçim konuşuyorsun lan sen, sesine ne oldu lan? Hastalandın mı? Lan sesin senin şeylere benzemiş. Hani diyemiyorum hani var ya onlara benzemiş işte.
Bir hatadır oldu Sayın Kantar. Yumurtadan oldu yumurta.
Ne yumurtası lan, ne yumurtası lan, ne yumurtası?
Kuluçkalık keklik yumurtası. Yanlışlıkla yedim. Timuçin Bey yumurtası.
Allah kahretsin, Allah kahretsin. Koyma, koyma, koyma. Sen bulaşıcı hastalık olmuş sen. Aman aman.
Kahvediniz.
Koyma, içmem. İçmem, elleme. Dur, hiçbir yerde dokunma. Anladın mı? Hiçbir yerde dokunma. Şerafettin çabuk gel oğlum. Gel, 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 gel. Allah kahretsin seni. Koyma oraya, koyma. Şu suratına bak lan, Allah. Kıpkırmızı olmuşsun.
Buyur dayı.
Aman oğlum dokunma. Dokunma, bunlar bulaşıcı hastalığa uğramışlar bu. Kahrolasıca. Yumurta yemiş yumurta. Timuçin Bey'in yumurtasını yemiş. Eniştemin yumurtaları kahrolasıca.
Yalnız ben diye ki Durmuş da yedi Sayın Kantar.
Durmuşlar yedi. Derhal bunları anladın mı? Hastaneye götüreceğim. Tedbir altında bunları hiçbir yere salıvermesin. Oraya bırak. Hemen gel. Sari hastalık var. Dokunma! Dokunma. Çık buradan. Yürü.
Dokunma. Öpeyim Sayın Kantar.
İstemem. İstemem. Allah kahretsin.
Bir öpeyim.
Yürü seni pis herif seni. Şuna bak, zıkkımın koku ne lan? O kadar yumurta yenir mi? Kuş yumurtası yemiş. Allah kahretsin. Yakında kuş olur uçarsın inşallah.
Timuçin Bey, lütfen bana yardımcı olun, kurtarın beni, ölecek miyim ben? Bana bir şey söyleyin, halim çok kötü benim. Timuçin Bey.
Bakın ben bir şey söyleyemem, ben bir şey ne yapabilirim ki? Allah'tan ümit kesilmez yani. Yine de...
Ama lütfen enişte Bey, enişte Bey bana yardımcı olun.
Ah, yapma, yapma ne olur, sen de bana yardımcı ol, dokunma bana.
Yardımcı olun diyorum bana, yalvarıyorum. Bakın çok kötü, bakın.
Yalvarıyorum.
Sizi gidip pis boğazlar sizi. Her bulduğunuzu yersiniz ha?
Sayın müdürüm, bizim durumumuz gerçekten kötü mü? Bakın ellerim ellerim, lütfen bana söyleyin.
Hastane karar verecek dayımın emri. Kadir de sen de hastaneye gideceksiniz. Bulaşıcı olabilir mi?
Ne bulaşıcı mı? Aman tanrım.
Ama
Aa, bulaşıcı olduğuna inanamıyorum. Çok önemli işlerim var benim, lütfen, lütfen. Bak hayatım benim bu projelerime bağlı.
Timuçin Bey, bana siz yardımcı olabilirsiniz.
Ya beni koruman lazım. Yapmayın, yapmayın, imdat.
Lütfen bana yardımcı olun.
Al bunları, al bunları çabuk.
Bana dokunma Durmuş, bana dokunma.
Birbirinize yolda dokunmadan gidersiniz. Yürüyün, yürüyün.
Şerafettin sen de dokunun onlara. Sen de bana dokunma. Dur orada kal. Ellerini yıka. Pencereyi aç. Tanrım ne yapacağız? Gidemiyorum. İmdat.
Bak gördün mü kıza bak. Arabaya... Aa, binme kız, Allah kahretmesin. Ay, binme, binme, binme. Ha.
Döndü, kapı çalınıyor. Ay Allah kahretmesin.
Biliyorum, duydum. Adam evli aslında biliyor musun? Şimdi karısının yanından çıktı da şey yap.
Gözü kör oluyorsun, gebersici. Kız kapı çalınıyor.
Ya. İyi tamam biliyorum gideceğim.
Sen bak, ben sana anlatırım.
Ay aman tam binme Allah.
Allah gözü kör ol.
Ay Allah, gitme yahu binme. Ey Allah. Buyurun.
Döndü.
Ne?
Amanın Tijen Hanım.
Nurişciğim merhaba, nasılsın canım?
Aman Ticenciğim, kız bu ne değişiklik böyle?
Doktor François'ın mucizesi.
İyi de bu mucize bir günde mi oldu?
Teknoloji güzelim teknolojiyi, ben bile kendimi tanıyamıyorum.
Ay inanılacak gibi değil. İnsan bir günde bu kadar nasıl değişir Tijen?
Ah ah ah, kendimi bambaşka hissediyorum. Yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Ben bile kendimi tanıyamıyorum.
<laughs> İnsan her şeyini değiştirebilir, görünüşünü ama ruhunu asla.
Döndü. <laughs> Nuriş'im istersen sana da randevu alayım.
Ay, yok yok, ben halimden memnunum Ticenciğim, eksik olma.
Oh maşallah maşallah. Artık kısmetiniz de açılır inşallah.
Ne o döndü? Kıskandın mı?
Yok.
Şey benim bu işe hala aklım almadı ya. Ayakta kaldın, otursana Ticenciğim.
Bir dakika, ben bir kere daha aynaya bakayım, bu güzelliğimi göreyim, ondan sonra gelip otururum.
Hanımcığım bana kalırsa Tijen Hanım yüzünü gençleştirirken aklını tümden yitirmiş.
Sus kız sus. Yavaş konuş. Şimdi yine nilemeye inlemeye başlar.
Şimdi Kayınpeder babacığım, bu proje gerçekleştiğinde bu projeden büyük büyük paralar planlıyoruz kazanmayı. Yani planlıyoruz diyorum çünkü Şerafettin de bu işin içinde kayınpeder babacığım.
Öyle mi? Vay benim sivri akıllı yeğenim vay. Demek sen de girdin bu işe. Peki oğlum bu gariplere bir şey olmasın mı ha?
Yok, olmaz kayınpeder babacığım. Hiçbir şey olmaz.
Sen neden biliyorsun olmayacağını?
Olay vuku bulduğumda ben İngiltere'ye aradım ortaklarımızı. İngiltere'deki ortaklarımızı sordum. Dediler ki yani bu yumurtalar, yani kuluçkadaki yumurtalar yenildiği zaman yani pek bir şey olmuyor. Sadece biraz küçücük yani değil mi? Küçücük bir alerji, küçücük ama. Küçücük alerji yapıyormuş.
Neyse bunu baştan söylesen ama kafası mı iyisin? Ben de heyecandan ölüyordum. Gariplere bir şey olmaz. He.
Ben de telaşlandım daha iyi, kötü bir duruma sebebiyet vermeyelim de.
Korkarım sonunda kötü bir durumda kalmayın da.
Kayınpeder babacığım o neden öyle?
Oğlum bu kadar yatırım yaptınız, ne olacak?
Elimizdeki avucumuzdakini keklik çiftliğine yatırdık daha iyi.
<laughs> Kekliklere bak. Sonunda keklik gibi sizi avlamasınlar da lan kafası bir insiz. Eniştenin yüzünden abad olanı hiç gördün mü sen? He?
<laughs> Kayınpeder babacığım.
Niye gülüyorsun?
Yani, Bu sefer başka türlü olacak kayınpeder babacığım.
Keklik kafalı.
Çünkü piyasayı, keklik piyasasını, dünya keklik piyasasını alt üst edeceğiz. Değil mi Şerafettin?
Sen dünya keklik piyasasını alt üst edeceksin ha?
Evet.
Şuna bak baba, bu yumurtalardan getirdin ya. Yürü, keklik kafalar sizi. Yürü yürü size, yürü! Yürü! Allah kahretsin, Allah kahretsin. Keklik mi fırladı?
Ama yani Hanımcığım, şu Tijen Hanım'ın da afrasından, dafrasından, çalımından geçilmiyor yani. Ha?
Ama sen de Allah'ını seversen. Tijen Hanım'ın afrasına tafrasına boş ver. Hani doktora gidecekmiş de kestirecekmiş, bistirecekmiş de 20 yaş genç olacak. Hiçbir değişiklik görmedim.
Tijen Hanım'a gelince randevu verirler. Biz isteyince randevu yok.
Ay döndü bazen sen beni çıldırtacaksın kız. Yani demin de bir Tijen'in aleyhinde konuşuyorsun. Şimdi de Tijen yok şöyle yaptı bize randevu vermediler diyorsun. Kapı çalınıyor.
Tamam gidiyor.
Evet.
Sonunda bize de verecekler. Böyle şey olmaz. Randevuyu alacağız. Yani adil değil bu yaptıklarım doktorlar. İnan bana hanım. Ah hoş geldiniz beyefendi.
Ha, hoş bulduk kızım.
Hoş geldin Kantar'ım.
Hoş bulduk nereyim?
Hoş geldin.
Nereyim?
Buyur.
Tatlım kıymatlım sana bir müjdem var ha.
Buyur. Hayırdır Kantar'ım, ne müjdesiymiş o?
Tatlım kıymatlım.
Heh.
Hani senin ev kadınları koruma derneğinde çalışmak isteyen kadınlar vardı.
Kantar'ım, yoksa holdingde işe mi alacaksın onları?
He. Yok işe almayacağım da ben onları işi ayağına götüreceğim. Her birine dikiş makinesini göndereceğim.
Ah Kantar'ım, ah bu dünyada o kadar büyük sevap işliyor ki ben senin ne kadar merhametli, yufka yürekli olduğunu zaten biliyordum Kantar.
Gali, çalışmak isteyenler gelecek, listeye ismini yazdıracak bütün kadınlar.
Tamam ben de yarın yazdırırım.
Sen ne diye yazdıracaksın?
Ben de evde çalışırım bir makinayla.
<laughs> Güzel yere çıktın gebek. <laughs>
Aa Timuçin hoş geldin canım.
Merhaba hayatım, harika bir gün. <laughs>
Aa, neden aldın o yumurtaları? Evde dünya kadar yumurtamız vardı bir tane.
Hayatım. Bunlar keklik yumurtası. Ve yarın hepsi keklik çiftliğine gidecek, hiç merak etme.
Keklik yumurtası mı? O da nereden çıktı?
Güzelim, kocan büyük bir atılımın eşiğine geldi. Eğer keklik çiftliği tam kapasite çalışmaya başlarsa büyük bir başarıya imza atacağım. Göreceksin, harika bir iş bu.
Ah Timuçin, nereden bulursun bu işleri? Kekliği kim alır ki?
Güzelim, hep benimle dalga geçerdiniz iyi bir iş yapmıyorsun diye. İşte size harika bir iş.
Ah Timuçin, marketlerde keklik satıldığını ben hiç görmedim.
İşte başarının sırrı burada. Bundan sonra göreceğiz. Ya.
Kim o?
Aa! Bob Marley.
Nurcuğum, oğlucuğum, ne hale geldim? O doktor François'ı mahvedeceğim. Mahvedeceğim. Beni mahvetti.
Ama anne...
Beni mahvetti. Mahvoldum. Bittim.
Anneciğim, üzülmek güzel olmuşsun sanki.